Arkadaşlar merhaba. Şimdi resesyon döneminde neye yatırım yapılır? Böyle bir video çektim. Sizlerle paylaşacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın ben sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Resesyon döneminde yatırım yapacağınız şirketler, ben size geçtiğimiz şirketlerde, geçtiğimiz videoda şirketlerin borç oranlarını vesaire göstermiştim ya. Bak borçluluk oranına baktığımız şirketler, güzel şirketler olsa bile her zaman ne gösterir? Eksi de gösterir. Olabildiğince eksi de gösterir arkadaşlar. Bu yüzden dolayı kendimize biz güzel şirket seçeceksek onları göstereceğim. Ama şirket tarafına bir virgül koyup asıl portföyümüzü neyde koruyacağımızı açıklayayım size. Arkadaşlar resesyon döneminde altına, gümüşe vesaire bunlar tarzı şeylerde portföyünüze ağırlık verebilirsiniz ve tahviller, eurobondlar olmak üzere. Şimdi şöyle bir durum var. Tabii Türkiye'nin CDS'i yükseldiğinden dolayı eurobondlarda biraz düşüş meydana geldi. Bakın arkadaşlar şimdi şunlardan bahsedeceğim size. Nerede o? Hemen Google. Mesela Google'a bakalım. Arkadaşlar ben size resesyonla ilgili ne söylemiştim? Bakın bugünkü gelen verilerde de bu da ortaya çıkıyor. Büyük bir talep kısılması var. Kazancına bakalım. Mesela Google'ın. Şimdi beklentilerde hisse başı 1.1 gözüküyor. Ama bu Şubat. Bunun biz bir sonraki 4. 5. ayına girerken mesela sanırım Apple'da gözlemleyebiliriz onu. Hemen Apple diyelim. İkisini birden tahmini verilerini açıklayanlar var. Apple'ın kazançlarına girelim. Bakın burada şu anda bir tanesini gösteriyor. Ama diğerinde de bakacak olursak gelirler ortalama %30'a yakın düşecek. 4. ve 5. ayda. Bu sanırım web sitesinde gözüküyor. Şu anda baktıklarımda gözükmüyor arkadaşlar. %30 düşecek. Şimdi ilk başta gelen veriler olumlu olarak hisselere yansıyor. Ama şimdi şöyle bir durum da var. Gelen hisse senetlerindeki kazançlar düşünce bu piyasayı durgunluğa yani resesyona iter. Harcamalar düşüyor. O yüzden dolayı bugünkü açıklanan verilerde bakın parakende satışları düşük gelmiş. Üretici enflasyonu düşük gelmiş. Yani buradan kaçan yatırımcılar ya tahvillere gider. Ama bir de şöyle bir durum da var. Şimdi faizler de yavaş yavaş düşüyor. Yani artış hızı düşüyor. Faizler düşünce Para nerede daha değerli kılınır? Altında, gümüşte, bu tip işlemlerde, emtia borsasında. Buralara baktığımızda hani paramızın biraz daha böyle şimdi gümüşün hacmi çok yüksek olduğu için ani yükseliş veya düşüşler gözlemleyebilirsiniz ama altın baba bak. Altın nedir biliyor musunuz? Hani çok böyle hepinizin bildiği bir şey vardır. 70'li yıllarda önceden %100'ü oranında basılıp sonra %40'ı oranında basılıyor para. Bakın, para altına endeksidir normalde. Bu sebepten dolayı enflasyonist ortamlarda yatırımcılar 2 kere 2 4 neyse parasını ya tahvile ya altına geçirir. Çünkü altın da bir riskli varlık olarak gözüküyor ama risklinin risksizi bir varlıktır sevgili arkadaşlar. Hisse senetlerindeki gibi çok kaybetmezseniz ama resesyon döneminde şöyle bir şey olacak. Veriler iyi gelecek. Tamam, veriler iyi gelecek. Yani iyiden kastım enflasyon düşürmeye gelecek ama benim önceki videomda baktığınız için hani piyasa resesyonu fiyatlayacak diye bir tane video çekmiştim sizlere. Şimdi piyasa resesyonu fiyatladığında Amerikan hisse senetlerinin gelen verilere olumlu yönde tepki göstermesi zaman alır. Ha siz illaki şöyle bir şey diyorsanız, yok arkadaş ben hisse senedi piyasasında kalacağım. Benim risk iştahım yüksek. O zaman da yapacağınız şey nedir arkadaşlar? Benim size geçen gösterdiğim yöntem ile borçlanma düzeyi düşük, kasasında nakit para olan büyük firmalara değil, orta ölçekli firmalara yönelmeniz olur. Burada da mesela takip listemize girelim. Şurada ben deneme olarak sizlere paylaşmıştım ya. Mesela bunun içerisinden Visa, Adobe gibi, Apple gibi şirketleri çıkartabilirsiniz. Onlar işlem hacmi yüksek firmalar. Bakın bu tipte firmalar, ufak firmalar arkadaşlar çok yüksek derecede değer kaybetmez. Yani buralardan çok çıkış yapmaz yatırımcılar. Neden biliyor musunuz? Çünkü der bunlarda para var, bunlarda nakit var. Herkes resesyon geçici diyor ama resesyon doğru geçici olacaktır. Piyasayı bu yıl vuracak iki tane hamle var. Birincisi resesyon, ikincisi Kasım ve Aralık ayında Fed'in faiz düşürmemesi. Piyasa şu anda Kasım ve Aralık'ta faizleri düşürecek diye de fiyatlıyor. Yani 25'e geçin, 25'e kendi içerisinde fiyatladı ama resesyonu da onu fiyatladığı için piyasa düşük ama Fed derse ki, ısrar ederse arkadaş ben faizleri daha fazla düşürmeyeceğim. Pardon, daha fazla bu seviyede tutmayacağım. Düşürmeye başlayacağım derse, veriler bunu işaret ediyor derse piyasa hemen kendini toparlar. Ama şu anda bir resesyon dalgası daha var. Burada ben borsaların biraz daha geri çekileceğini düşünüyorum.
Burada da paranızı dövizden vesaireden korumak adına, yani döviz risk iştahının hani patlasın patlamasın diye altında tutabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunlar artı 50'deydi. 50 oradan kaybetti, 50 buradan kaybetti. Bugün güzel veri gelmesine rağmen %1 değer kaybında. Altın onların <clears throat> %50'lere 60'lara çıktığında %90'lardaydı en üst seviyesi. Kaybettiği fiyat oranı 0.6, onlara yakın. Şimdi burada şirketlerin bilançoları kötü gelince sevgili arkadaşlar, şirket bilançoları kötü gelmeye başlayınca ne olmuş olacak? Hı? Ne olmuş olacak ondan bahsedeyim mi size? Buradaki hisse fiyatları daha da aşağı inecek. Ama şimdi bu bilanço döneminde değil, yani Şubat ayı bilanço döneminde değil, önümüzdeki bilanço döneminde açıklanacak. Çünkü bu bilanço döneminde enflasyonist ortamda kazandığı paraları açıklayacaklar. Bu yüzden dolayı çok sert düşüşler ben Şubat ayında vesaire olacağını düşünmüyorum. Şubat ayından sonra piyasanın fiyatlamasına bakacağız. Ondan sonra şirket gelirlerine tekrardan bakabiliriz arkadaşlar. Ondan sonra şirket gelirlerine tekrardan bakabiliriz ama burada borsalarda endeks toplayacaksanız endeks, güzel firmalara düşük fiyattan alacaksanız yine bu şekilde güzel bir şey çıkacak karşımıza. Burada alım yaparken aman gözünüzü seveyim, şu VIX var ya, şu VIX 30'a geldiğinde alım yapmaya başlayın arkadaşlar ki bakın bu VIX 30'a geldiğinde 3400'lerde, 3000, pardon 3500 3600 bandında falandı sanırım endekse baktığımızda. Şimdi oralardan alım alsanız bile şu an siz piyasada kendi yorumunuzu öngörüp piyasayı çıkardınız. Piyasadan çıkardınız. Veya yüksek hacimli işlemlerinizden azaltırdınız. Kar al yapardınız. Cebinize örnek veriyorum %20, %25'lik bir karı koymuş olurdunuz dolar bazlı. Veya kaldıraçlıysa bu oran %75, %80'lere kadar çıkar. Anlatabiliyor muyum? Ya en dibine oradan geldiğinde basacaksın kaldıracı. <laughs> Yani o kaldıraçtan kastım da 2x, 3x ETF'ler, Forex değildir arkadaşlar. Oralardan basacaksın. Daha sonrasında bunlar senin için o da ileride oluşabilecek problemlere karşı portföyünü teminat altında tutan minik tutarlı güzel unsurlar oluyor. O aşağıya geldiğinde Visa'yı mı almak istiyorsun, Nvidia'yı mı almak istiyorsun, onu mu almak istiyorsun? Doldur portföyünü, doldur. Bakın bu yılda iki defa geçen yıl geldi. Ethereum bile 80'e düştü arkadaşlar, hatırlayın. 800'e pardon.
Ha şimdi işin kripto para tarafına gelirsek. İşin kripto para tarafına gelelim arkadaşlar. Kriptolarda da çıkış oluyor. Doğal olarak kriptolarda da çıkış oluyor. Bunlara da resesyondan korunmak için bir enstrüman mı kripto paralar? Ben hala çözmüş değilim arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da yani burada tamamen sizin işinize kalmış. Şu anda çok düşük seviyelerde, doğrudur. %30, %40 daha azalacak altcoin'ler için söylüyorum. Bunlara baktığınızda bunlar da %20 falan düşebilir belki. Ama belki düşmeyebilir. Hani kendinize burada resesyonun sertliğine göre bir portföy oluşturursunuz artık. Bu seviyeler mal toplanacak seviyeler değil. Hani mevcut portföyünüzü nasıl koruyabilirim seviyeleri. Bilginiz olsun. Şu anda ne yapacaksınız? Ben kendi yaptığım işlemi söyleyeyim mi arkadaşlar? Benim yaptığım işlem, ben resesyon riskini gördüğümden dolayı arkadaşlar portföyümde belli bir miktarda short işlem açmıştım. Bunu bu ay değil, bir önceki ay yapmıştım. S&P'nin 4000 küsürlere çıktığında belli bir miktar shortlamıştım piyasayı. Altını shortlamadım. Şimdi bu short'u açma nedenim ise resesyona karşı ciddi yaşanacak bir dalgalanmadan kaynaklı. Onun için nakitte tuttuğum belli bir para da var. Bu parayı da tabii ki yine biz 3600'leri 3500'leri görürsek ki öyle 3000 3100 falan diyorlar ya piyasa için çok sert resesyon de ben oralara gideceğini düşünmüyorum. Oralara belki ne zaman test edebilir? Bakın gidecek demiyorum. Test etme bir durum olursa 3500-3600'ü kırma olayı ne zaman olur sevgili arkadaşlar? Fed'in Kasım ve Aralık ayında faizleri arttırmayacağını açıkça beyan etmesi. Bunu da zaten 1-2 ay önceki toplantıdan söyler. Beyan etmemesi piyasaları iyice aşağı çeker. O zaman altın da düşer, kriptolarda daha da düşer. Yani bu sebepten dolayı şu anda yapılacak en akıllı işlem piyasayı shortlamak. Piyasayı shortlamak, yükselişler satış fırsatı olarak gözüküyor şu anda. Ha ben tüm portföyünüzü shortlayın demiyorum. Dersin ki benim portföyümün ben %30'unu teminat altında tutayım shortlayarak dersin. Shortlarsın. Tamam mı? Ha, short'tan kazandığın paraları da ne yaparsın? Tekrar belli bir seviyeye geldiğinde hisse olaraktan alım gerçekleştirirsin sevgili arkadaşım. Zaten o alımı gerçekleştirdiğinde de hisse adedini yükseltmiş olursun. Yükseldiğinde tekrardan para kazanırsın.
Bakın portföy yönetimi böyle bir şey. Her zaman bugün ne olacak diye düşünmeyin. Ben size onu söylüyorum. Önümüzde bir takvim var. Bakın bir önceki videomda ben bir takvim çıkarttım bilerek. Hani orada dedim ki borsa yükseliş, yükseliş, yükseliş. Resesyon zamanda da yükseliş, düşüş, yükseliş, düşüş diye böyle çeşitli şeyler koydum. Bunların trend değişikliği yok. Bakın burada herhangi bir trend değişikliği yok. Burada düştükçe almanız gereken bir durum söz konusu. Resesyon riski şu anki gelen veriler zaten 3 ay sonraki kazançlara yansıyacak. Orada bir böyle durgunluk, bıkkınlık yaratacak sizlere. O sebepten dolayı yani mal satılmaz arkadaşlar. Yani bugün dolar dediğiniz şey kağıt paradan ibaret. Öyle söyleyeyim size. Ya altın alacaksın, ya hisse alacaksın, ya bitcoin alacaksın, ya kripto alacaksın. Yani burada düşüşte toplamaktır. Önemli olan paranızın hepsiyle tek bir noktadan işlem yapmayın. Piyasadaki gördüğünüz riskler olursa uzun vadeli tahmin ettiğiniz dönemsel noktalar, bunları kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar önceden fiyatlayın. Dünkü gördüğünüz, örnek veriyorum, tabloya baktığınızda şunu demeyin kendinize. O piyasa yükseliyor, Allah Bitcoin 30 bine gidiyor. Allah, örnek veriyorum, Holochain 1 dolara <laughs> geçecek. Bunları yapıp da gaza gelip pat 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 işlem açmayın. Şimdi bir sonraki adımda resesyon var. Abi ben ufak bir short açayım. Zaten benim pozisyonlarım artıda. Bir önceki açtığım pozisyonlarım artıda. Ben bir shortlayayım, bir bakayım buradan bir pozisyonlarımı teminata alayım deyin. O zaten geri çekilme yaşadıkça siz zaten daha güzel şeyleri yaşıyor olacaksınız arkadaşlar. İlla ki alım yapmadan durmak istemiyorum derseniz de yani şu an emtialara gidebilirsiniz. Oralardaki düşüşle buralardaki düşüş arasında aman aman bir fark olmayacaktır. Bilginiz olsun. Bunu söylemek istedim. Şimdilik görüşürüz. Daha güzel ve detaylı videolar çekmek istiyorum. Yine birlikte çekeriz. Hoşça kalın.